Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomuzda Netcad 8'de parselasyon işlemini anlatacağız. Parselasyona başlamadan önce ben hızlı erişim çubuğunuza bazı kısa yollara eklemenizi ve muhakkak pencereden görünümü saklamanızı istiyorum. Menüleri saklamanızı istiyorum. Bu burada en sık kullanacağımız klasik ifraz modülü. Buna tıkladığınız zaman ekranın şu an tam ortasında kalan sağa ve sola ok işaretleri mavi olacak. Sağ tarafa attığınız zaman da artık hızlı erişim çubuğunda bu gözükecek. Yandaki alan çıkartma, diğeri alan birleştirme. Bunları siz isteğinize göre ekleyip sıralayabilirsiniz. Klasik ifrazı tıkladığım zaman şöyle bir pencere oluşturuyor. Biz alan oluşturmasını ve parsel numarası üretmesini isteyelim. Bunlar ne demek? Birazdan göreceğiz. Öncelikle kalandan başlıyorum. Kalandan alan üretirken, parselasyon yaparken tıkladığımız kapalı alanı olduğu gibi bir alan olarak çevreliyor. Ve ben buraya bir isimle 101 numaralı adayı kaydettim. En son bana parsel numarasının, yani ada alan nosunu veriyor. Ben de onu götürdüm. Olması gereken yere yerleştirdim. Tabakanın rengi sarı olduğu için çok iyi gözükmüyor. Görünümden de alan adlarını kapatıyorum, İşlemde karmaşa olmasın diye. Bu şekilde ilk alanımı oluşturdum. Bunu siz manuel de yapabilirdiniz ama ben görmeniz için, kalan ne demek bunu görmeniz için yapıyorum. Şimdi paralel ve dik diye iki kavramımız var ve sol tarafta dikkat ettiyseniz solda ve sağda diyor. Solda dediğimiz işlem, paralel alırsanız atılan paralelin soluna alan oluşturur. Dik derseniz atılan dikin soluna alan oluşturur. Nasıl? Örneğin buraya paralel diye işaretlediğimiz zaman ve ben yukarıdaki çizgiyi seçtiğimde bir pencere açılıyor. Toplam alanı gösteren ve benim ne kadar alan istediğimi gösteren bir pencere. Ben buraya 2500 metrekare hemen hemen ortalama bir sayı giriyorum. Ve girer girmez de şimdi doğru paralel atıp hemen soluna bir alan oluşturacak. Ben bunu 101'e S olarak kaydedeyim. Çünkü bunun ismini daha sonra değiştireceğim. Siz de böyle geçici isimlerle yaparsanız daha doğru sonuç elde edersiniz. Şimdi 101 dediğimiz alan büyük alandı. 102 ise şu anda 101'e S ise küçük alanımız bizim. Burada dış alanı korumayı iptal edip alan çıkartma işlemi yaparsa sorguladan baktığımızda anlayacağız. 101'e S yukarı, 101 olan ada ise aşağı taraf oldu.
Eğer bunu yapmazsam bölümümde sürekliliği sağlayamam. Sürekli aynı noktada aynı alanı bölmeye çalışırım. Şimdi bir tane daha bölme işlemi yapalım ve paralel solda diyelim. Sağda dersem işte söylediğim gibi sağına atacak. Solda dersem de paralel atıp soluna alan oluşturacak. Dik de yine aynı şekilde ben paralel deyip bölmek istediğim alanı seçiyorum ve hangi doğruyu paralel alacağımı seçtim ve 500 metrekarelik bir alan oluşturdum. Artık bu benim kalıcı bir parselim olduğu için bunu ben 101'e 1 olarak isimlendirebilirim. Tekrar paralel diyorum ama öncesinde yapmam gereken bir işlem var. Bu neydi? Şu an 101'e S dediğim alan 101'e 1'in de dahil olduğu top alanın tamamı. Benim 101'e S'ten 101'e 1 numaralı alanı çıkartmam lazım. Dış alanı Space'le seçip küçük alanda farenin sol tıkıyla seçtiğim zaman şimdi 101'e 1 ile 101'e S birbirinden ayrılıp iki alan oldu. Gördüğünüz gibi 101'e 1 artık 101'e S'in içinde değil. Yine bölme işlemine, klasik ifraz işlemine devam edersek, ben ikinci ekranda yapmışım bunu. 101'e 2 olarak böldüm. Yine 500 metrekare yaptım. Daha sonra artık hani 100 sürekli solda paralel atmayalım. Ama alan çıkartmayı da muhakkak yapalım. Bunu yaptık. Bir de dik sağda diye bir şey atalım, alan atalım. Ve ben 500'er metrekarelik alanlar oluşturduğum için son alanımı kaç numara olacağını biliyorum. O da 101'e 6 olacak. 101'e 5 olacak. Ve 5 ismiyle ben buraya bir alan attım. Yine alan çıkartmayı muhakkak yapmam lazım. Büyük alandan küçük alanı çıkartarak bölmek istediğim alanın artık ortası olduğunu bilmem gerekiyor. Şöyle isterseniz 101'e 5'i de tekrar 2'ye bölebilirsiniz.
Sorgulama için alanın ortasına space'e basın. Ve tekrar klasik ifrazla alanı bölebilirsiniz. Ama şu anda 101'e S'i örneğin paralel atarak üstten seçemezsiniz. Muhakkak sol taraftan veya sağ taraftan seçmeniz lazım. Aksi takdirde yeni oluşturacağınız parselin yolu olmayacaktır. Bu da hani bu uygun bir parselasyon olmaz. İşimiz muhakkak geri döner. Ama bunu köşe parselde yapabilirsiniz. 5 numaralı 101'e 5 olarak oluşturduğumuz alanı 2'ye bölmek isteyelim. Ve alttaki doğrunun dikini sol tarafına bir alan oluşturalım. 250 metrekarelik. Tamam dediğimizde tabi bunun kurallara uygun olması lazım. Parselin genişlik ve derinlik kurallarına, yönetmenine uygun olması lazım. Biz burada göstermek için yapıyoruz. 51 olarak yazdım çünkü bu parselin de adını değiştireceğim. Aslında 51 olarak oluşturduğum yer yukarı kısım ama ben 101'e 5 kolay olsun diye onu hemen değiştireceğim. 101'e 5'ten 101'e 51'i çıkarttım. Artık ikisi de farklı alanlar oldu ve numaralandırmayı düzeltiyorum. 6 yapayım bunu. Yukarıdaki parselimizin numarası 5 mi? 51. Onu 5 yapalım. Aşağıdaki 6 numaralı parselimizin adını da obje sorgulamadan 5'ti 6 olarak düzelttiğimizde iki parselasyonumuz bitmiş oluyor. İkisinde köşe başı parselin ve diğer parselin, yani 6'nın da yolu var, 5'in de yolu var. Bu kabul edilebilir bir proje. Ama böyle bir alan yaparsanız da bunu kabul ettiremeyiz ve projemiz bize geri dönecektir. Tabi bu dağıtım işleminden sonrasında yapılır imar uygulamalarında ve uzun soluklu bir iştir. <coughs> Kurallara uygun olarak ben 101'e S'i tekrar 101'e 3 olarak böldüm ve en son 101'e S'ten 101'e 3'ü çıkarttığımda benim elime kalan alan artık ne olur? Aradaki parsel numaram 101'e 4 olacak. Obje sorgulamadan önce parselimin alanın adını değiştiriyorum. S'te bunu 4 yapayım.
Bunu da yine parsel numarasını 4 yapayım. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi olur ya, ben o yüzden kendim atarak devam ederim. Veya siz alan seçerken siz kendiniz <coughs> istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Alanları yazdırdığımız zaman nasıl gözükecek? Örneğin sıralı demeyi unuttum. 101'i adayı 3, 4, 5, 6, 1, 2, 1, 4 parselleri olarak böldü. Çok küçük milimetrik bir fark var. Onlar da bizim için hata teşkil etmez. Zaten biz virgülden sonra iki hanede yuvarlama yaparız. Bu şekilde diğer parselleri de bölebilirsiniz. Bunun için hazır veriye ihtiyacınız yok. Kendiniz parsel oluşturup onu bile bölseniz istediğiniz gibi olur. Yukarıdaki blokta, adada söylediğimiz şeyi burada deneyelim. Şimdi bu adada önce bir alan oluşturup daha sonra onu 3'e bölelim. Bunun için yine klasik ifraz seçiyoruz. Ben sol tarafta alan oluşturacağım. Değerleri yazıyorum. 1500 metrekarelik alan bana yetecektir. Bunu da 102'ye S olarak kaydettik ve attım alana oraya. Daha sonra ister solda ister sağda dikler seçerek ben dik sağda deyip yukarı taraftan başlayacağım ve şu an en üst kısma alanımı oluşturacak. 500 metrekare oluşturdum. Dik atıp sağına alan oluşturdu. Bu benim için 102'ye 1. Daha sonra alan çıkartıp tekrar böldüğümde büyük alandan küçüğü çıkartıyorum. Ve sağa tıklıyorum. Sürekli yan ekrana attığı için çekiyorum oradan. Tekrar dik oluşturdum. 500 metrekaresi yazdım. 101'e 2'yi oluşturdum. 102'ye 2'yi oluşturdum. Ve son artık kalan yere 102 S'ten 102'ye 2 çıkartırsam da 102'ye 3'ü elde etmiş olurum. İstersem numarayı değiştirebilir miyim? Değiştirebilirim. Yanlışlıkla sildim. Geri alıp koydum. 102'ye 3 olarak hem alan adını hem de yazıyı değiştirmem gerekiyor.
Arkadaşlar, parselasyon bu şekilde. Sizler sık sık uygulama yaparak kendinizi geliştirebilirsiniz. Tabii birçok şey el alışkanlığı. Bunları hızlı kullanmak için çok fazla uygulama yapmanız gerekmekte. Alanlarımız ayrı ayrı oluştu. Hem 101 blokta hem 102 blokta. İmar uygulaması ve arazi toplulaştırması için de iki önemli işlem burası. Arazi toplulaştırmada işin içerisine tabii ki endeks değerleri giriyor. Ama temelini burada atıp arazi toplulaştırmasına da uygulamalarına da geçebilirsiniz.